Urumçi'de bir apartmanda çıkan yangında çocuklar dahil çok sayıda Uygur Türkü hayatını kaybetti ve yaralandı. Sıfır Kovid politikası nedeniyle kapıların kapatılmış olmasından dolayı müdahalenin zamanında yapılamadığı bildirildi. Apartmanın on beşinci katında başlayan yangın on yedinci kata, dumanlarsa yirmi birinci kata kadar ulaştı. Çin'in resmi haber kanallarında ondan fazla kişinin hayatını kaybettiği bildirilse de sosyal medya paylaşımları ve yorumlarından ölen kişi sayısının kırktan fazla olduğu kaydedildi. Eşi yıllar önce toplama kampına atılan ve dört çocuğuyla karantina bahanesiyle evine hapsedilen Uygur kadın çocuklarıyla beraber yangında hayatını kaybetti. Öte yandan Çin rejimi başkent Urumçi'deki yangın başlıklı bildiri yayımladı. Rejim kendi anlatısının dışında haberler paylaşan kişilerin ceza alacağını duyurdu. Bu bağlamda gözaltına alınan Su'nun on gün süreyle idari gözetim altına alınmasına karar verildiği açıklandı. Urumçi şehrinde uzun süredir devam eden sözde karantina ve önceki gün çıkan yangının ardından yetkililerin aşırı önlemlerinden memnun olmayan halk sokaklara döküldü. Zaman zaman silah sesleri duyuldu. Çin sosyal medyasına dolaşan videolar protesto etmek için hükümet binalarının önünde toplanan insanları ve çok sayıda polisin onları engellediğini gösteriyor. Sosyal medyada yayınlanan ve kısa süre sonra silinen bir videoda Allahu Ekber diye bağıran sesler duyuluyor. Ancak videoların nerede ve ne zaman çekildiği henüz doğrulanamadı. Öte yandan İstanbul'da yüzlerce Uygur Türk'ü Doğu Türkistan'daki halkın feryadını duyurmak için dün gece Sultanahmet Meydanı'na toplandı. Kanada polisi Büyük Toronto bölgesinde Çin polis karakollarının faaliyet gösterdiğine dair raporları araştırıyor. Reuters'ın haberine göre A B D ve Hollanda'dan sonra soruşturmayı başlatan diğer ülke Kanada oldu. Daha önce Avrupa merkezli bir insan hakları örgütü Çin'in dünyanın dört bir yanındaki büyük şehirlerde düzinelerce polis karakolu kurduğuna dair bir rapor yayınlamıştı. İngiltere'de resmi dairelerin hassas bölgelerine Çin yapımı güvenlik kameraları yerleştirmeyi durdurma talimatı verildi. Bu adım hükümetin güvenlik nedeniyle Çin ve şirketleriyle daha güçlü bir şekilde başa çıkma çabaları kapsamında atıldı. altmış yedi milletvekili ve Lord'dan oluşan bir grup Temmuz ayında Londra'yı ürünleri Doğu Türkistan'daki Uygur azınlığa karşı hak ihlallerinde suç ortağı olduğuna inanılan iki şirket tarafından yapılan gözetleme ekipmanlarının satışını ve kullanımını yasaklama çağrısında bulunmuştu. A B D'li elektrikli araç üreticisi Tesla, Çin'e ihraç edilen altmış yedi bin altı yüz doksan sekiz Model S ve Model X marka elektrikli otomobili üretim hatasında kaynaklanan güvenlik riskleri nedeniyle geri çağırdı.